Müslüman kardeşlerim, sizde her kim ki İslam'da şiddet yoktur derse şunu iyi bilin ki o kafir, o münafık cihat nedir bilmemektedir. İslam'ı hakim kılmak için işkenceleri ve ölümü göze alın. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Şeyhim, yapacağımız yeni eylemlerin emirleri geldi.
Ey,
Söylediğiniz Müslümanlara gidildi. Kimseden yardım toplayamadık.
öyle mi? Biz İslam için savaşırken bize yüz mü çevirdi bu fasıklar?
Şeyhim, bunlar şeytana uymuş, dinden imandan çıkmışlar. Bunları cezalandıralım.
Sabır. Biraz sabır.
İşte muhbirlik yapan kafir polis.
Hamza!
Bekir!
Bekir.
İnanamıyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bekir hoş geldin.
Hoş bulduk. Da siz de kendinizi bir tanıtırsanız teker teker olarak.
Tanıtalım. Ben Mina.
Beni tanıyorsun zaten. Nazım Baba.
Ben Orhan Gencebay.
Orhan Gencebay olur mu ya? Koskoca sanatçı Orhan Baba o ya.
<laughs> Niye oğlum? Biz senin bizi tanımadığına inanıyoruz da sen benim Orhan Gencebay olduğuma inanmıyorsun ha?
Bu bizim Orhan Gencebay. Yedi kuleli olan. Hadi geçin bakalım, oturalım, anlat Bekir Efendi.
E buna da gerek kalmadı artık.
Memnun oldum. Görüşürüz.
Bekir, yolumuzu unutma.
Ha.
İşe bak ya. Bekir kapsama alan dışında.
Ya şaka yapıyor sanmıştım. Beni bile hatırlamadı baba ya.
Vallahi sıra çıkana kadar ailesine kol kanat gerer, yardımcı olur diyordum ama maalesef.
Kim? Bekir mi? Bırak aga ya. Aklı yerinde olsa da yapamazdı o.
Yine de böyle konuşmamalısın doktor.
Bence de. Baba.
Efendim Pedakimo.
Atina'ya gitmek istiyordum ya biliyorsun.
Hı hı.
O planımı artık gerçekleştirmek istiyorum. Hiç kalasım yok buralarda.
Aga ben de yavaş yavaş emeklilik planları yapmaya başladım.
Sana ne oluyor doktor ya? Çalmadan oynama, otur oturduğun yerde.
Ya bir iki kuruş birikmişim var. Gideyim memlekete diyorum. Orada yaşayayım.
Doktor, hadi Mina'nın gideceğinden haberim vardı. Fakat senin yani böyle bir karar vermiş olman benim için tam bir sürpriz oldu yani.
Aga, rahmetli anam derdi. İnsan kırk yılda düşündüğünü bir anda söylermiş. Nasıl söyleyeceğim diye düşünüp duruyordum. Söyledim gitti işte.
Yani beni bırakıp gidiyorsunuz öyle mi?
Babacığım öyle söyleme. Lütfen anlamaya çalış beni.
Aga beni de anla ya. Çalış çalış nereye kadar?
Siz kararınızı vermişsiniz. Yolunuzu kesecek halim yok. Ben de size ne diyeyim ki? Yolunuz açık olsun.
Her şeyin hayırlısı aga be. Hiç belli olmaz. Üzülme aga ya. Arada gidersin.
Tabii babacığım. Artık orada da bir evimiz var. Sık sık ziyarete de gelirsin ha? Ha?
Artık geldiğinde tavernaya götürürsün babanı. Kim bilir ben de gelirim belki. Sırtaki yaparız.
Tabii canım, ayıp ettiniz, götürmem mi? Tabaklar benden.
Tabak mı? Ne tabağı kızım?
Ne çabuk unuttun ya. Kırmak için kırmak.
Doktor, önemli olan hayatta hiç kimsenin kalbini kırmadan yaşamayı becermek. Gerisi hikaye. Aslında size oturun oturduğunuz yerde nereye gidiyorsunuz demek vardı ama insanların yolunu kesmek de benim işim değil.
Ya sürgüne mi gidiyor ya? Gidersin arada.
Tabii canım.
Sen hiç merak etme aga. Ben Mina'yı dış hatlara bırakırım. Oradan da iç hatlara geçerim. Binerim Elazığ uçağına. Oradan da otobüste Tunceli'ye.
Sağ ol doktor, iyi ki varsın. Benim yüreğim kızımı yolcu etmeye dayanamazdı herhalde.
Babacığım yapma böyle.
Hadi. Bir şey unutmadık değil mi?